Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin istiğfar ve duası. Allah'a kulluğun en mühim tezahürü istiğfar ve duadır. Zira istiğfar ve dua ile meşgul olan kişi hem acziyetini idrak etmiş, hem de Rabbini zikredip onunla beraberlik halini yaşamış olur. Cenab-ı Hak şöyle buyurur: Ey iman edenler! Allah'a samimiyetle tevbe edin. Et-Tahrim 8. O müttakiler geceleri pek az uyurlar. Seher vakitlerinde de istiğfara devam ederler. Ez-Zariyat 17-18. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır: Ey insanlar! Allah'a tevbe edin ve O'na istiğfar edin. Muhakkak ki ben her gün 100 defa, hatta 100'den daha fazla Allah'a tevbe ediyor ve O'na istiğfar ediyorum. Her sabaha çıktığımda mutlaka Allah Teala'ya 100 defa istiğfar ederim. Bu sebeple seher ve fecir vakti, Selef-i Salihin arasında istiğfar ve dua vakti olarak bilinir ve ona göre itina gösterilir. İbn Ömer radıyallahu anhüma şöyle der: Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bir mecliste 100 defa Rabbi gfirli ve tüb aleyye inneke entet tevvabur rahim. Allah'ım beni bağışla ve tevbemi kabul buyur. Çünkü sen tövbeleri çok kabul eden ve çok merhamet edensin dediğini sayardık. Ebu Hureyre radıyallahu anh de şöyle der: Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den daha çok Estağfirullah ve etûbü ileyh, Allah'a istiğfar eder ve ona tevbe ederim diyen başka birini görmedim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de şöyle buyururlardı: Bir kimse istiğfarı dilinden düşürmezse, Allah Teala ona her darlıktan bir çıkış, her üzüntüden bir kurtuluş yolu lütfeder ve ona ummadığı yerden rızık lütfeder.
Yine Nebi-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, istiğfarın en güzel şeklini beyan sadedinde buyurmuşlardır ki, İstiğfarın efendisi ve en üstünü şöyle demendir. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve va'dike mestata'tu e'udhu bike min şerri ma sana'tu ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi faghfir li fe innehu la yaghfiru zunube illa ent. Allah'ım, sen benim Rabbimsin. Senden başka ibadete layık hiçbir ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum. Ezelde sana verdiğim sözümde ve vaadimde hala gücüm yettiğince durmaktayım. İşlediğim kusurların şerrinden sana sığınırım. Bana lütfettiğin nimetleri yüce huzurunda minnetle anar, günahımı itiraf ederim. Beni affet. Şüphe yok ki günahları senden başka affedecek kimse yoktur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sözlerine şöyle devam etmişlerdir. Her kim bu seyyidül istiğfarı sevabına ve faziletine bütün kalbiyle inanarak gündüz okur da, o gün akşam olmadan ölürse, o cennet ehlindendir. Yine her kim sevabına ve faziletine gönülden inanarak gece okur da, sabah olmadan ölürse, o kişi de cennet ehlindendir. Dua. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu buyurur. Rabbinize yalvara yakara ve gizlice dua edin. Bilesiniz ki O, haddi aşanları sevmez. El-Araf 55. Vücutları yataklarından ayrılır. Korku ve ümitle Rablerine dua ederler. Ve kendilerine verdiğimiz rızıktan Allah yolunda infak ederler. Yaptıkları bu amellere karşılık olarak onlar için ne göz aydınlatıcı mükafatlar gizlendiğini şimdi hiç kimse bilemez. Es-Secde 16-17. Resulüm de ki, duanız olmasa Rabbim size ne diye değer versin? El-Furkan 77.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurmuşlardır. Dua kulluğun özüdür. Dua ibadetin ta kendisidir. Allah katında duadan daha kıymetli bir şey yoktur. Allah'ın fazlından isteyiniz. Zira Allah Teala kendisinden istenilmesinden hoşlanır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz devamlı dua halinde bulunurdu. Onun dualarının derlendiği kitaplara baktığımızda mübarek kalbinin daima Cenab-ı Hakk'a yönelmiş vaziyette olduğunu görürüz. Teheccüde kalktığında, abdest bozmaya girerken ve çıkarken, abdest alırken, ezan okunurken, camiye girerken, camiden çıkarken, namazlardan sonra, iftar açarken, yemekten sonra, sabah evden çıkarken, sefere çıkarken, seferden dönerken, bineğe binerken, yolda konaklayınca, yeni bir şey aldığında, mevsimin ilk meyve ve sebzesini yerken, elbise giyerken, bir meclisten kalkarken, sabaha çıktığında, akşam olduğunda, uyurken, gece uyanınca, rahatlıkta, sıkıntıda hep farklı farklı dualar ederdi. Öyle ki, ashab-ı kiram bunların hepsini ezberlemekte güçlük çekerlerdi. İşte tasavvuf erbabı da, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu haline ittiba ile daima dua halinde olmaya gayret ederler. Bilhassa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ağzından çıkan dua ifadeleriyle Allah'a yalvarmaya itina gösterirler. Zira nebevi dualar Allah Teala'ya ulaşan yolları daha iyi bilirler.